Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde tecrübe şans blokları açacağız ve en güzel eşyaları çıkartmaya çalışacağız. Bakalım hiç tecrübemizi düşürmeden sonsuz seviyeye kadar ulaşabilecek miyiz? Ne yapalım o zaman arkadaşlar, hızlı bir şekilde hemen tecrübe şans blokları açmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi tecrübe şans bloklarının üzerinde çıktığımız anda da sınırsız seviye tecrübe kazanabiliyoruz ve şu anda 30. seviye oldum bile. Oo, hem tecrübemizi kaybetmeden hem de arkadaşlar en güzel eşyalar çıkartarak bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Şimdi aynı zamanda açmaya devam ediyorum, bakalım. Oo, tavuklar çıktı. Şimdi şurada suda nefes alma, zıplama desteği, zehir, görünmezlik, kuvvet 2. Evet, hem de zaten bu sayede gördüğünüz gibi 61. seviye olduk bile. Kuvvet içelim. Aynen, bakalım görünmezlik, zehir, zıplama desteği 3 dakika, bunu atalım. Ve suda nefes alma. Şimdi seviyemiz 71 oldu bile. Aha, oyunu da bitirebilirsek çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane dizdim bile. Şimdi başla. Olamaz. Tavuk gitti ama elmas geldi. Havuçlarımız oldu. 71. seviye olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi 75. seviye olduk ve şu anda muhteşem ilerliyoruz. Bir tane ekmeğimiz var, tamamdır. Altın büyülü elma yiyelim gitsin. Altın büyülü elma yiyelim ki arkadaşlar eğer işimiz biterse 75. seviyemizden sıfıra düşecek galiba. Aynen, eşyalar gidiyor mu bilmiyorum, onu deneyeceğiz. Ve tecrübelerin üstüne ekstra tecrübeler gelmeye devam ediyor ve şu anda 100. seviye olduk bile, oyunu bitirdik. Evet, çok iyi, 85. seviye. Aha, şunları bir şimdilik giyinelim. Olamaz, kaç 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 kaç. Ne olursun. Oo, TNT ile havaya uçmamıza rağmen hiçbir şey olmadı. Bakın hala 88. seviyeyiz. Şunlardan bir büyü çıkartalım. Oo, çok iyi. Şimdi şu demiri giyin gitsin. Şunu alalım şöyle, bir tane bunu alacağız. Patatesimiz oldu, suyumuz var mı? Etrafa bir tarla yapımına başlayabiliriz. Sen neden bakıyorsun? Bir dakika. Şimdi şu kaskı da takarsak arkadaşlar full güçlü olduk. Bir tane sandık yapsak çok iyi aslında. Yüksek zıplamamız olduğu için TNT'ler bizi havaya uçursa bile arkadaşlar gördüğünüz gibi canımız hiç gitmedi. 90. seviye olduk. Aha, köylü. 20 tane kazma alalım mı? Aynen, şu anda bundan almaya gerek yok. Açmaya devam. Şöyle hızlı bir şekilde tecrübe 90 olamaz. Şunu bir yok edelim. 95. seviye olduk. Git buradan. Tamamdır, şimdi 95. seviye, 100 seviye olmak üzereyiz arkadaşlar. Ve şu anda büyülü altın elmamız olduğu için yine canımız gitmedi. Fener oldu. Bir dakika, ejderha yumurtası aldık. Evet, 100 seviye oluyoruz, hazır mısınız? Altınımız ve elmalarla altın elma, ekmeğimiz zaten var, tamamdır. Demir kılıcımız var. Ve 102. seviye olduk arkadaşlar. Evet, hiç canımız, hiç işimiz bitmeden. Olamaz. Benden hızlı mı Oo, bizi en başa döndürdü. Seviyemiz tamamen bitti. Hızlı bir şekilde tekrardan eşyalarımız da gittiğine göre hemen eşyalarımızı toplayıp tecrübelerimizi geri kazanmak zorundayız. İşimizin bittiği yere gidersek orada bir bakalım nereye düştü eşyalarımız. Aha, eşyalarımızı buldum. Bakayım bir seviyemizi geri alabiliyor muyuz, onu bir deneyelim. Olamaz, git yanımdan git. Çok hızlı arkadaşlar. Şu tecrübelerimi almak istiyorum ve işe yaramıyor. Oo, bizim arkamızdan bayağı hızlı geliyor. Ah be, zombiler de çıktı ve 23. seviye hemen geri olabildik arkadaşlar ama 100 seviye olamadık. Şimdi şu altın elmayı bir yiyelim. Onlardan kurtulmak için kılıcımız var. Zırhımızın birazını almışız, ekmeğimiz var. Şu elmaslar gidiyor. Hiç canımız gitmemesi lazım ve işimizin bitmemesi lazım. Tecrübelerimiz gidiyor. 100 seviye olmuştuk ne güzel. Ah be, patlamada inciler gitti mi acaba? Gitmiş. Git buradan. O bize neden bu kadar güçlü vurabiliyor? Tecrübe şans bloklarını açalım. Şuradan bir tane bakalım ne çıkacak. Elmastan full set yapsak aslında güzel olabilir arkadaşlar. Ve şu anda 46. seviye zaten geri olabildik. Aynen, şundan da elmaslar çıkarsa çok iyi. Oo, şu anda tamamen elmas. Ağacımız var mı bizim? Ağacı nereden bulacağız? Lamalar siz ne yaptınız ha? 56. seviye olmayı başardım arkadaşlar ve şu anda patlamada elmaslarım artık gitmesin diye elmaslarımı şuraya yedeklemek istiyorum. Bir tanesini buraya koyacağız. Elmasları içine koyacağız. Evet, zümrütler, altınlar, altın elmamız yapacağız. Elmaslarımızı koyduk ve şu anda çok güçlüyüz arkadaşlar. Bir de karnımızı doyurursak eğer kalplerimiz iyice artacak. Şimdi şunun içinden de elmas çıkarsa, çıkmadı. 60. seviyeyiz ve şu anda 200. seviye olabilirdik. Aha, yay. Evet, bir tane yemek yiyelim, patates. Şans bloklarının üzerinde gidersek tecrübemiz artar arkadaşlar ve aynı zamanda şurada portalımızı açıp oyunu bitirmeye çalışıyoruz ve hayatta kalmayı şans bloklarıyla yapıyoruz. Hızlı bir şekilde 3 tane dizelim. Evet, 80. seviyeyiz şu anda. Tecrübe şans bloklarından tecrübe toplamaya devam ediyorum. Evet, şimdi 3 tane buraya dizeceğiz şöyle. 1, 2 ve 3. 2 tane kaldı. Oo, 3 tane daha çıktı, çok iyi. Oyunu bu sefer bitirebiliyoruz ve hayatta kalmayı tamamlayacağız. Hazır mısınız? 4 tane arkadaşlar. 1, 2, 3, bir tane de şuraya 4. Evet, portalı tamamlamamıza az kaldı. Hayatta kalacağız ve eşyalarımız tamam. Bir tane yemek yiyelim. Altın elma bir tane yesek aslında kalplerimiz iyice artar. Oo, obsidyen de çıktı. Şimdi obsidyenle şu portalı da bir açalım yan tarafına. Belki blaze avlamaya gitmemiz gerekebilir. 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ejderha yumurtası ve muhteşem bir zırh. Evet, gücümüz iyice artmaya başladı. Şimdi 85. seviye, birazcık beklesek aslında 100 seviye yapsak kendimizi güzel olabilir. Bakın hızlıca artıyor. 87, 88, 89. TNT'ler çıktı.
Şuradan arkadaşlar açmaya devam. Aha, sandık ve elmalarımız yeniden oldu. Ayakkabımız yok, alalım gitsin. 104. seviye yeniden olduk ve arkadaşlar umarım artık bize saldıran zombiler çıkmaz. Patlama çıkmasın. Olamaz. Kaç kaç kaç. Çok iyi. Şimdi 107. seviye ve şöyle hızlı bir şekilde açmaya devam. Şu anda şunlarımız var, 4 tane. İnci çıkartırsak oyunu bitirdik galiba. Zümrüt blok. Bize saldırma. Okum yok benim. Olamaz, bu çok güçlü. Kaç buradan. Hiç savaşmayacağız. Tecrübelerimin gitmesini istemiyorum. 112. seviye olduk. Evet, şöyle birazcık uzaklaşalım ondan. Tecrübe şans bloklarının üzerinde durarak arkadaşlar tecrübe kazanmaya devam. O altınlar ve bir dakika. Aha, güçlü bir elmas kılıç ve şu anda artık oyunu bitirmek için daha da güçlendik. 120. seviye ve seviyemiz gerçekten çok hızlı artmıyor ama şu anda işimiz bitmiş olabilir. Kaçmalıyız. Bana saldırmasanıza. Şu anda hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok karanlık ve şu anda koşamıyorum da ama altın kalplerim sayesinde bize saldıramıyorlar. Şu anda saldırabiliyorlar. Ah be, bakayım bir. Tamamdır, artık bize saldıramazlar. Bir altın avuç. Ve 123. seviye ve tecrübe kazanmak için şans bloklarının üzerinde gitmek istiyorum ve bir tane ok çıkaracağız ve çok az bir portal açmamız kaldı. Hızlıca hemen portal açabilmek için birazcık daha şans bloğu açmamız gerekiyor. Oo, ne kadar fazlaymış. Şuna baksanıza, bunlar bizim işimizi bitirebilir. Bunlara yakalanmadan nasıl ilerleyebileceğiz? Aynen, şöyle tecrübelerin üzerine zıplayarak bir kaçalım. Aynen, bunların canı gitmeye başladı ve şu anda çok fazlalarmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, bize hiçbir şey yapamadılar. Aralarından geçtik ve kaçtık. Şimdi şu kitaplıkla artık tecrübelerimiz sayesinde arkadaşlar büyü masası çıkartırsak büyü basabileceğiz. Şuraya bir tane büyü basmalık yer yapalım. Çünkü ejderhayı yok etmek için daha da güçlenmemiz gerekiyor. 4 tane. Şuraya bir tane koyarsak 1, 2, 3. Evet, şurada olacak şöyle. Aynen, şuraya da şöyle 2 tane daha dizersek, 2 tane buraya. Oo, büyü masasının yeri hazır. Şimdi büyü masası lapisimiz de var. Büyü masası çıkartmalıyız veya yapmalıyız. Obsidiyenlerin hepsini dizdik arkadaşlar. Git buradan. Bana saldırma sakın. Kaç kaç kaç. Çok güçlü vuruyor baksanıza. Ekmek yiyelim. Arkamızdan geliyor olamaz. Kaç buradan geri. Oo, şu evin içine saklanırsak arkamızdan gelir mi? Aynen, gelmiyor zaten, tamamdır. Çok güzel. Ah be, lav bize bir şey yapmıyor hala. Oo, elmas zırh tamamdır. Bunlara büyü basacağız arkadaşlar ve şu anda elmas zırhı aldık mı? Şunu tak gitsin. Şimdi elmas bir tane göğüslüğümüz var. Elmas kaskımız var ve bir sürü elmasımız zaten var arkadaşlar. Şunun bir tanesini koyarsak gördüğünüz gibi 64 tane elmasımız var ve bunlarla ticaret yapabileceğiz. Altınlarımızı bir koyalım. Evet, altın elma yiyeceğiz. En güzel şekilde çok az kaldı ve bir tane portal çıkartmak zorundayız ve portal olamaz. Olamaz, buradan kurtulmak için ne yapmam gerekiyor? Bir dakika, altın elma ye, altın elma ye. Olamaz, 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 olamaz. Kılıç var, kılıç var. Şimdi şunu kıracağız.
Sandık koyacağız. Şuraya bir tane sandık koymayı başarırsam koyamıyorum, olamaz. Tamamdır. Ateş bizi şu anda hiçbir şey yapmıyor. Şuraya kır, şuraya kır. Arkadaşlar, eğer burada yansaydık işimiz bitecekti ve bütün eşyalarımız gidecekti. Gördüğünüz gibi muhteşem şekilde tek vuruşlu kazmamızla buradan bir çıkalım. Evet, bir vuruşta kıran kazmamız sayesinde buradan çıkacağız. Olamaz böyle bir şey. Şuna baksanıza, az kalsın işimiz bitiyordu. Canımız neden çok fazla gitmedi onu bilmiyorum ama şurada galiba ateşe karşı koruma var ya. Ateş koruma sayesinde galiba canımız az gitti. Ve kurtulduk arkadaşlar, işte bu. Son anda gördüğünüz gibi şu çukura düşmekle az daha işimiz bitiyordu. Aynen, burayı da kapat. Oo, tamamdır. Bu saatten sonra 7 tane var arkadaşlar. Şunu çevirirsek 2 tane de bundan 9 tane, 10 tane. Şu anda artık portal malzememiz tamam. Zırhlarımızı tamamlamamız zaten çok kolay. Pantolonumuz doldu. Bakın pantolon da giyinirsek gücümüzü artıracak ve şu anda bizim tecrübelerimiz 144 oldu. 149. seviye ve 150. İşte bu. 150 olduk. 200'e az kaldı. Şimdi tecrübe şans blokları şu anda hala tecrübe vermeye devam ediyor. Olamaz arkadaşlar. Elmaslar kazanmamız da gerçekten çok iyi. Tavuk sen ne yaptın ha? Aha, zümrüt çıktı. Alalım. Evet, zümrütü almak için mecburen şu pastayı bir koyacağız. İncilerimiz çıkıyor ve şu anda bizim portala ihtiyacımız var ve kitaplığımız zaten var. Şu sandıkları alalım. Ve bitirdik mi arkadaşlar? 2 tanecik çıktı sadece. Ah be, bir gidelim bakalım. Gerçekten bayağı uzaklaşmışsın. Şuna baksanıza, gel gel bitmedi arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde şuradan 2 tanecik çıktı sadece. Şu 2 taneyi de koyduğumuz anda şöyle 1 ve 3 tane olacak. 2. Evet, şimdi şunları zaten tamamlayabiliyoruz. 1, 2, 3. 3 tane daha çıkarttığımız anda hızlı bir şekilde portalı tamamlayabileceğiz. Aynen, bizim sadece 3 tane daha çıkartmamız gerekiyor. Git buradan. Bakayım bir 3 tane daha çıkartabilir miyiz? Aha. Şimdi bir tane kask alalım. Bundan var. Pantolon alalım. Ayakkabı alalım. Şimdi büyü masası çıkartamadık ama çok güzel şey çıkarttık. Ayakkabı şu ve bu. 3 tane arkadaşlar. Şunları da 3 tane eğer atarsak 1, 2, 3 alabiliriz. Evet, şimdi şu kaskı tak, pantolon tak, bir tane de ayakkabı takacağız. Oo, gücümüz şu anda full arttı. Full elmassız arkadaşlar ve şu anda 155. seviye olmak üzereyiz. Bir tane 155. seviye olalım. Aynen, 155. seviye olduk. Ve şurada bir tane de sandığımızı şöyle koyarsak şu elması bir alalım.
Aynen, elması da çevir. 13 tane. Oo, bakın zümrüt lapisimizi koyacağız, altınlar. Maden sandığımızda bayağı bir maden biriktiriyoruz arkadaşlar ve aynı zamanda bizim şu anda 3 tane end portala çıkartmamız gerekiyor ve 3 tane daha end portal çıkarttığımız anda ejderhayla da savaşabileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde tecrübe şans blokları açıyoruz ve tecrübe şans bloklarından 155. seviye olmayı başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.